Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, annem yemeğe çağırdığı için yemek yemek zorunda kaldım ve videoya tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yemek yedim. Sonra size söylemiştim oyunu Minecraft'ta oynayacağız diye. Şimdi modern bir ev yapmaya çalışacağım. Yorumlarda belirtirsiniz. Yorumlarda yazın. Abi evin güzel oldu mu diye yazın. Ben de size kalp atayım. Of, karnım çok ağrıyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. Ve bir tane ev yapalım. Diğer dünyada da ev yapmıştım. Ama o kırmızı ve sarı yünlerden yapmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da bu taht şurada da kapatalım. Camlardan ve bu ağaç bu odunla yapacağız. Bu şeyler ismi neydi bilmiyorum. Uf, karnım da biraz ağrıyor fazla yemek yediğim için. Ama idare edeceğim. Yani şöyle yapalım. Hemen şöyle tamamlayalım. İçine mobilya da koyacağım. Siz zaten görürsünüz. Şöyle şarja takalım. Hemen şöyle yapalım.
İşte evi tamamladım. Şimdi gerekenler bu, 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 sandık, fırın. Tek kapılarını koymadık evin. Onun kapıları koymuşuz. Yerden zombi sesi geliyor. Ve yatak tek kişi olacak. Burada kitaplıklar olacak. Burada fırın. Evet arkadaşlar, videomu sona erdiriyorum. Evet arkadaşlar, videomu sona erdiriyorum. Şimdilik hoşça kalın.